Gelmiş geçmiş en kapsamlı Super Bear Adventure gizemleri videosuna hoş geldin. Ben Vion. Sana bu video serisinde oyundaki tüm gizemleri ve easter egg'leri göstermeyi planlıyorum. Baştaki gizemleri biliyor olabilirsiniz ancak video ilerledikçe mutlaka bilmediğiniz, ilk defa duyacağınız şeyler olacak. Artı olarak kendi teorilerimi de anlatacağım. Oyunda hikaye bize olduğu gibi verilmiş olsa da detayları kendimiz bulup çıkarmalı ve anlamlandırmalıyız. Benim bu videodaki amacım sizlere oyundaki gizemlerden bahsetmek ve bunların yerini göstermek. Aynı zamanda teorilerimi de dipnot olarak bazı yerlerde vereceğim. Gizemleri sizlere tek tek gösterip anlattıktan sonra oyunun hikayesini anlattığım bir video ve peşinden de isterseniz teorilerimi anlattığım bir video gelecek. Hazırsanız başlayalım. bir. Barry'nin kardeşinin gizli mağarası. Ayı köyünde bulunan Kar Vadisi girişine bağlı bir mağara var. Bu mağaranın içindeki su birikintisinin en uç noktasına giderseniz aşağıya inen bir boşluk göreceksiniz. Buradan indiğinizde mor ayının gizli sığınağını bulabilirsiniz. Mor ayı, mor bal üzerinde deneylerin yapıldığını ve bu deneyler yüzünden mor renge dönüşmeye başladığını söylüyor. Bir anda neden bu ayı mora dönüştü demesinler ve şüphelenmesinler diye ayı köyünü terk edeceğini nottaki yazıdan öğreniyoruz. Aynı yerdeki ikinci notta bu mor balı bizim üzerimizde denediğini ancak işe yaramadığını, mor balın ayıların zihinlerini karıştırmadığı ve onların zihinlerini ele geçirmekte başarısız olduğunu anlatan bir not görüyoruz. Burada ilgimizi çeken şeylerden birisi bu kafes. Bu kafes neden burada net bir bilgi yok ancak mor balın ayılar üzerinde etkili olmadığını anlayan mor ayının köyden ayrılmadan önce ayıların başına bela olacağını düşünerek bu kafesi tasarlamış olacağını düşünüyorum. Mor baldan etkilenen kaplumbağa, geyik ve arı gibi birçok hayvanı manipüle ederek ayıları kaçıracak ve en büyük tehdidi ortadan kaldıracaktı. iki. Donmuş Kahvaltı Gevreği Kutusu. Pek gizli olmasa da çoğu kişinin bilmediğini düşündüğüm için listeye aldım. Kaplumbağa köyündeki Kar Vadisi girişinde buzun içinde donmuş bir kahvaltı gevreği kutusu var. Bu koca evdeki raflarda bolca görebileceğiniz bir kahvaltı gevreği kutusu. Belli ki ayılar bunu severek tüketiyorlar. Neden burada olduğu konusunda ise geliştirici tarafından yapılmış bir açıklama yok. Bu şekilde buzu kırarak içinden çıkartabilirsiniz. üç. Donmuş Dev Shicka. Ayı köyünde Kar Vadisi girişinde donmuş bir şelale göreceksiniz. O şelalenin arkasında gizli bir tünele açılan ve ince bir panelle kapatılmış bir giriş var. Bu girişten girdiğinizde tünelin sonunda donmuş devasa bir şika göreceksiniz. Bu devasa şikanın hikayesi bilinmiyor. Ancak bana sorarsanız kovanda biliyorsunuz ki bu adı Kernel olan gizemli nesne ile mor ayı bize saldırmıştı ve şika vurulmuştu. Yan etki olarak devasa bir forma bürünmüştü. Oyunda bir tane şika olmadığını oyundaki diyaloglardan zaten biliyoruz. Bence bu Shicka mor ayının üzerinde deney yaptığı bir Shicka olabilir. Aynı zamanda bilim insanının da bu cihazı kullanarak küçültme ve büyütme gücüne sahip bir cihaz yaptığını biliyoruz. Bizi koca evi küçülterek almıştı hatırlarsanız. Bu bilim adamı olan ayının işi de olabilir. Benim ciddi bir teorim var arkadaşlar ve tamamen bana ait. İleride yaparsam teori videosunda bahsedeceğim ancak şimdiden bir özet geçeyim. Bana sorarsanız bilim adamı olan bu ayıyla mor ayı işbirliği yapıyorlar ve bence bu ayı kötü bir ayı. Bir düşünün, siz evinizde buzdolabınıza ne koyarsınız? Düzenli tükettiğiniz bir şey değil mi? Peki bu ayının evindeki buzdolabında bu balların ne işi var? Neden evinde mor bal var? Ayrıca hatırlarsanız koca evdeki son boss bilim adamının üzerinde deneyler yaptığı bir fareydi. Bu ayı ne deneyleri yapıyordu ki fareler üzerinde? Ayrıca neden fareler? Muhtemelen ayıların neden mor baldan etkilenmediğini araştırıyordu. Bu teoremi destekleyen en önemli kanıtım bu ayıyı hiçbir kafesten hiçbir zaman kurtarmıyor oluşumuz. Bu ayı her zaman evindeydi. Diğer ayılar gibi kaçırılmamıştı. Mor ayı neden bilim adamını kaçırmadı? dört. Ayı evi içindeki Easter egg. Ayı köyünde kapısı açık olan bir ev var. Bu eve girdiğinizde mutfak kısmına gelip kamera moduna geçtiğinizde üç adet Paskalya yumurtasını görebilirsiniz. Bununla birlikte üst katta burada bir delik var. Buna fare deliği diyenler olmuş. Bu fare deliği değil arkadaşlar. Fare bu delikten aşağı mı atlıyor? Yani burası gözetlemek amacıyla açılmış bir delik olabilir. En mantıklısı bu. Ancak bu ev kimin evi ve neden gözetleme ihtiyacı duydu? Kimi gözetleme ihtiyacı duydu? Bu da bir gizem. Yine üst katta Kapitalus'un peluş oyuncağını da görebilirsiniz. Aynı evin alt katındaki bu kapıdan geçtiğinizde ise green screen odasına ulaşacaksınız. Video, film işleriyle uğraşanlar bilirler. Bu yeşil perde taktiğidir ve birçok filmlerde arkada gördüğünüz şeyleri animasyonlarla yaparlar. Programda green screen olan videoyu ana videonun üst katmanına atarsanız ve yeşil rengi sil derseniz şeffaf bir görüntü elde edersiniz. Mantık budur yani. Birçok YouTube kanalı da bu odayı kullanarak gerçekte olmayan şeyleri varmış gibi gösteriyorlar, bilginiz olsun. İzlenme uğruna yalan söylüyorlar, sizleri kandırıyorlar. beş. Backrooms Gizemleri. Ayı köyünden girişi olan gizemli bir level arkadaşlar bu. Easter egg diyebiliriz ancak hikayeyle de doğrudan bağlantısı var. Bu bölgeye girebilmek için aşağıya çok yüksek bir dalış yapılması gerekiyor. Buna nasıl yaptığımızı bu videoda göstermiştim. Backrooms'ta çok fazla gizem var. Duvardaki yazıların bizlere anlatmak istediği çok fazla şey var. Backrooms aslında başlı başına bir hikayedir ve internet korku efsanesidir. Araştırabilirsiniz. Bu oyunda da bunu görmek oldukça güzel. Backrooms'taki en büyük gizem bu hayalet ayı. Sürekli bizi izliyor ancak zarar vermeye çalışmıyor. Allah Bak, bak öyle aniden çıkma bak. Ensene şapalığa yersin ha. Daha önce bilim adamının bu ayı üzerinde deneyler yapmış olduğunu buradaki yazıdan anlayabiliyoruz. Muhtemelen birkaç ayının ölümünden bu şahıs sorumlu. Sizlere bir güzellik yapayım arkadaşlar. Buradaki aralıkta ne var onu göstereyim. Çok merak edenler olmuş. Buradaki en önemli şeylerden birisi bir sandık olması. Duvarda bu yazıyı gördüyseniz hemen arkasına dönün. Orada Backrooms'ta bulunan tek gizemli sandık var ve içinden bu emot çıkıyor. Backrooms'un diğer gizemi Backrooms'taki gizli futbol sahası. Backrooms'ta bu top sembolünü gördüğünüzde düdükle önünüze bir top çağırıp topu duvara vurarak çarptırırsanız duvar açılacak ve gizli bir futbol sahasına erişebileceksiniz arkadaşlar. altı. Rick and Morty göndermesi. Koca evde üst katta bulunan yatağın altında Rick Sanchez'e ait bir gölge silüeti görebilirsiniz. Doğrudan Rick and Morty dizisine göndermedir. Ben baştan sona tüm sezonu birkaç kez izledim arkadaşlar. Tavsiye ediyorum, kesinlikle izleyin. Sizlere çok farklı bakış açıları katacak ve çok eğlenceli bir dizi. yedi. Gizemli haritalar. Açıkladığımda pek de gizemli olmayacak. Ancak çoğu bunların ne olduğunu anlamamış. O yüzden bir gizem sayılabilir. Ayı köyünde bu aşağıdaki evin arkasında bir harita görüyorsunuz. Renginden buranın bir çöl olduğunu ve bunların da karşılıklı iki bina olduğunu anlayabilirsiniz. Tanıdık geldi mi bilmiyorum. Evet, burayı işaret eden bir harita bu. Bu haritada sağdaki evin en uç köşesi işaretlenmiş. O noktaya gittiğinizde sizi gizli bir çıkartma bekliyor olacak. Bu haritadan bir tane daha var. O da Bimotep çölünde bulunuyor. Bu noktaya geldiğinizde bir penguen ve iglo görüp çölde ne işi olduğunu sorabilirsiniz. Kar Vadisi'ne gönderme yapılmış olduğunu düşünüyorum. Burada da bir harita var ve renginden Kar Vadisi olduğunu, şu kare şeklinde asansör olduğunu anlayabilirsiniz. Bu noktaya geldiğimizde haritada bahsedilen çarpı işaretinde gizemli fly çıkartmasını bulabilirsiniz. Tüm çıkartmaların yerini merak ediyorsanız videosunu çektim. Bu videoyu izleyerek tüm gizli çıkartmaları bulabilirsiniz. sekiz. Paskalya yumurtaları. Bu yumurtalar ufak bir easter egg. Meraklısı için göstermek istedim. Bu yumurtaların gizlendiği yerleri göstereyim. Bu evdekini zaten göstermiştim. Diğeri Ayı Köyü'nde Bimotep çöl girişi tarafında sütunların arkasında. Üçüncü Paskalya yumurtası Bimotep çölündeki bu kapıların arasında. Dördüncüsü ise bu geçitten yukarı çıktığımızda hemen sağa dönüyoruz. Burada bulabileceğiniz bir yumurta. dokuz. Salıncağın altındaki yazı. Ayı köyünde salıncağın altında gizli bir yazı bulabilirsiniz. Oyuna son güncellemelerle geldi bu yazı. Eskiden yoktu. Yazıda Swing is bug, yani salıncak arızalı mı yazan bir soru var. Ufak bir espri yapmışlar. Sen buradaki yazıyı okuyabiliyorsan demek ki salıncakta bir problem vardır. Salıncaktan düşmüşsündür demek istiyor. on. Gizli parkur.
Only Up adında bir oyun vardı, bilirsiniz belki. Ben de kanalımda oynayıp denemiştim. Bu oyun çok popüler olunca bir sürü versiyonu üretildi ve bunlar da severek oynandı. Super Bear Adventure yapımcıları da kendi oyunlarını tırmanma oyunu yapmak istemişler. Bu oyuna girmek istiyorsanız kovan tarafında gizli bir buton bulunuyor. yirmi iki adet ayı kurtarmış olmanız lazım ki bu bölgeyi açabilirsiniz. Daha sonra buradaki butondan parkura girebilirsiniz. Parkurun en tepesine çıkıp butonu aktif ederseniz Ayı Köyü'nde kalıcı, devasa bir altın heykeliniz olacak. on bir. Altın A T V. Pek gizem sayılmaz, bilmeyenler olabilir diye listeye almak istedim. Imhotep çölünde burada bulunan bir ev var. Bu evin arkasında normal A T V'ye kıyasla daha hızlı giden bir A T V bulacaksınız. on iki. Ayı Köyü'ndeki butonlar. Ayı Köyü'nde bazı butonlar var. Bu butonlardan birisinin parkur olduğunu zaten söylemiştim. Bu noktada da bir buton var ve büyük toplar çağırıyor. Arkadaşlarınızla girerseniz eğlenmek için top spamleyebilirsiniz. Bu butonda daha küçük toplar çıkartıyor. Burada da bir buton var. Bu buton taş çıkartıyor. Bir şeyler yapmak isteyen olur mu bilmem. on üç. Koca evdeki garip ayna. Koca evde üst katta bulunan bir ayna var. Bu aynada ise bazı gariplikler mevcut. Öncelikle ayna gibi görünse de tam olarak birebir her şeyi yansıtmıyor. Gördüğünüz gibi aynadaki yansıma ile gerçekte görünen şey oldukça farklı. Küvetteki su, ördek ve sabun yansımada yok. Rafta sadece bir tane tuvalet kağıdı ve kurabiye var. Bu kısımdaki tuvalet kağıtları da görünmüyor. Kapı normalde açık ama aynada kapalı görünüyor. Klozetin butonu da yansımada görünmüyor. Neden böyle peki? Oyun yapımcıları ayna yansımasını mı yapamadı acaba diye düşünebilirsiniz. Ancak ben öyle düşünmüyorum. Bilim adamı muhtemelen bu garip cihazı elinde bulundurduğu zamanlarda sadece küçültme cihazı yapmadı. Backrooms'u yanlışlıkla keşfedebilmişti. Demek ki bu cihaz farklı boyutlarda kapı açabiliyor. Burada Rick and Morty dizisindeki Rick Sanchez'in silüeti var demiştim. Bu dizide Rick Sanchez evrendeki en zeki bilim adamı ve farklı boyutlara portallar açabiliyor. Oyun yapımcıları neden buraya bir Rick Sanchez gölgesi koydular sizce? Benim teorime göre bilim adamı da farklı boyutlara kapı açabildi. Ancak bu cihaz mor ayı ile birlikte kaybolunca boyutları kapatamadı ve evinde farklı boyutlar birbirine karıştı. Bu yansımadaki banyo başka boyuttaki bir bilim adamının banyosunu gösteriyor. O yüzden farklı. Garip bir bilgi daha. Zar kafa takarsanız bu aynada yine farklı bir yansıma göreceksiniz. on dört. Kimsenin bilmediği gizli ayı Bardo. Oyunda Bardo adında bir ayı daha var. Oyunu oynayanların birçoğu bu ayıyı bilmez. Bu ayıyı görebilmek için Tristopya görevlerinden koca evle alakalı olan oyunlara girmeniz gerekiyor. Koca evde kağıttan uçak veya elektrik kaçağı görevlerinden birine girdiğinizde arkanıza dönüp bu delikten girerseniz Bardo ile karşılaşacaksınız. Bu ayının yaratıcısı Seguel isminde bir kullanıcı. Kendisi Bardo için detaylı bir arka plan hikayesi de yazmış. Merak eden varsa linkini açıklamaya bırakacağım, okuyabilirsiniz. Bardo için bir müzik klibi bile yayınlamış. YouTube'a Bardo yazarak bulabilirsiniz. on beş. D J Pierre.
Müzikten konu açılmışken D J Pierre'den de bahsetmemek olmaz. Çoğu oyuncunun bilmediğini düşündüğüm için listeye ekledim. Oyundaki bu oyunun adı D J Pierre ve aslında bu gerçek birisi. Pierre Thibault, Super Bear Adventure'ın tüm müziklerini yapan kişidir. YouTube kanalında tüm müziklerini bulabilirsiniz. En ünlü klibi dört yıl önce yayınlanan I Am a Bear klibi. on altı. Kurabiye taşıyan hamam böceği. yüzde bir ihtimalle koca evde gezerken kurabiye taşıyan bir hamam böceği görme ihtimaliniz bulunuyor. Herhangi bir işlevselliği yok. Sadece çok sevimli görünüyor. Ufak bir easter egg olması açısından oyuna eklenmiş. on yedi. BoJack Horseman göndermesi. Koca evde bulunan bu kısma kağıt uçakla çıkabiliyorsunuz. Ya da bu kısma gelerek de zıplayabilirsiniz. Bu mutfak dolabının köşesinde duvarda renkli bir bölge var. Burayı ilk gördüğümde çok büyük, gizemli bir kapı sanmıştım ancak değilmiş. Ben hiç izlemediğim için BoJack Horseman dizisindeki neyi temsil ettiği o bilmiyorum. Bilenler yoruma yazar, anlatırsa öğrenmiş oluruz. on sekiz. The Cake is a Lie göndermesi. Koca evde bulunan gizli bir mutfak dolabı girişi var. Duvardaki fare deliğini takip edip buradan girdiğinizde ya da şu köşedeki kestirmeyi kullandığınızda karşınıza The Cake is a Lie yazısı bulunan bir alan gelecek. Bu herkesin bildiği ve oynadığı Portal oyununa bir gönderme. Oynamadıysanız tavsiye ederim. Gerçekten çok iyi bir oyundur. Peki nedir bu Cake is a Lie? Portalda ana kötü karakterin oyuncuyu yanılttığını ima eden ve duvarda yazan bir grafiti olarak tasarlanmıştı bu. Ancak oyuncular arasında çok popüler hale geldi ve herkesçe bilinen bir internet efsanesi oldu. on dokuz. Ninja Kaplumbağalar göndermesi. Koca evde kanalizasyona girdiğinizde bu kısımdan aşağıya giden gizli bir yer göreceksiniz. Oraya girdiğinizde ninja kaplumbağaları bulabilirsiniz. Ancak dikkat edin. Mor baldan etkilendikleri için size saldırabilirler. yirmi. Borderlands göndermesi. Borderlands bir oyun serisi, bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Bu oyuna da bir gönderme yapmışlar. Arcade World'de yarış kısmına gelip Bimotep Çölü butonuna tıklamanız gerekiyor. Daha sonra bu piramidin arkasına geldiğinizde logoyu burada görebilirsiniz. yirmi bir. Black Mesa göndermesi. Koca evde kilerde bu noktaya geldiğinizde karton kutunun arkasına Black Mesa logosunun çizilmiş olduğunu görüyoruz. yirmi iki. Beat Saber göndermesi. Beat Saber çok harika bir V R oyun arkadaşlar. Eğer ailenizle, hatta anne babanızla oynamak için eğlenceli bir oyun arıyorsanız tam sizlik. Bir çeşit ritim oyunu. Bu oyunun fanları gerçekten çok fazla. Bundan dolayı Beat Saber'la alakalı easter egg koymak istemişler oyuna. Tristopia görevlerinde Kar Vadisi'nde ve Kaplumbağa Köyü'nde bulunan birer tane Beat Saber küpü var. Kar Vadisi'nde yumurta avı, yerler lav, parkur oyunlarında burada küp görünebiliyor.
yirmi üç. Windows X P göndermesi ve Stonks referansı. Kovanda böyle bir konsol var arkadaşlar. Ekrana dikkatlice baktığımızda Windows X P'nin bir parodisini görebiliyorsunuz. Windows yerine arılarla bağlantılı olacak şekilde arının İngilizcesi olan bee kelimesi getirilmiş ve Windows olmuş. Ortadaki ekranda ise popüler bir meme olan Stonks'u görebiliyoruz. yirmi dört. Diyaloglardaki göndermeler. Oyunda birçok karakterle diyalog kurabiliyorsunuz. Kurduğunuz bu diyalogların bazıları oyun, film veya şarkıcılara göndermelerde bulunabiliyor. Bunlara sırasıyla göz atalım. Minecraft göndermeleri. Koca evde Lego'dan bir eve gidip buradaki fareyle konuştuğumuzda bize tuğladan bir şatoda yaşamak, küplerle oynanan o meşhur oyunu oynamak gibi diyor. Burada aslında kesin bir şey olmasa da oyuncu topluluğu Minecraft'ta gönderme yapıldığını söylüyor. Minecraft'ta bir gönderme daha var. Oyuna son güncellemeyle biliyorsunuz ki iki gizli map eklendi. Biri Astral Tapınak, diğeri ise Köstebek Madeni. Köstebek Madeni'nde giriş alanında demiryolunun sol tarafında köşede gizlenmiş bir köstebek var. Onunla konuştuğumuzda şöyle söylüyor. Köstebek çocuklar madenleri özlüyor. Bu da Minecraft filmine göndermeymiş. Ben izlemedim. İzleyen varsa nasıl bir gönderme açıklarsa sevinirim. Big Shaq göndermesi. Çok ünlü bir rapçi var arkadaşlar. Oldukça meşhur kendisi. O rapçinin çok meşhur bir dizesi var ve bunu oyuna eklemek istemişler. Bu dizeyi görmek için Ayı Köyü'nde Kar Vadisi girişine gelip Sikia ile konuşmanız gerekiyor. Bu dizeyi sizlere dinleteceğim ancak telif yersem bu kısmı daha sonra göremeyebilirsiniz. Eğer hala dinleyebiliyorsanız telif yememişim. Game of Thrones göndermesi. Yine aynı yerde Jon'la konuştuğumuzda hiçbir şey bilmiyorsun Baron ayısı dediğinizi görüyoruz. Bu Game of Thrones filminde geçmiyor. Ancak Amazon'un kendi YouTube kanalından kızlarla konuşmayı beceremeyen Jon karakterini gerçekten hiçbir şey bilmiyorsun Jon Snow başlığıyla paylaşmışlar. Oyun yapımcıları da ona bir gönderme yapmak istemişler. Komik bir gönderme bence. Star Wars göndermesi. Kovan'da hatırlarsanız bir tırtıl vardı. Bu tırtılı yenmek için Shicka bize yüksek bir yere çıkmamız gerektiğini ve üstüne zıplayarak onu yenebileceğimizi söylemişti. Bu savaş esnasında Shicka bir zaman sonra tırtıl bitti, yüksek yer bizim diyor. Bu Obi-Wan'ın Anakin'e, ana, ananın kine yani, ananın kine yani ha. <laughs> Bu Obi-Wan'ın Anakin'e söylediği bir replik aslında. Ona gönderme yapılmış.
Bu iş bitti Anakin. Senden yüksekteyim.
yirmi beş. Gizemli Kapitalus kafası. Kovan'da son boss savaşına girmeden önce böyle bir salona geliyorsunuz. Bu salonda yukarı çıkan asansörün hemen altında gizli bir Kapitalus kafası var. Hikayede nasıl bir yeri var bilmiyoruz. yirmi altı. Telefon detayı. Oyunu bitirdiğinizde Ayı Köyü'nde kutlamalara katılmış bir kaplumbağa göreceksiniz. Elinde bir telefon tutuyor ve bu telefonda kendi köyünün resmini görebiliyorsunuz. Burada nasıl bir gönderme var bilmiyorum ama tahminimce konserlere gidip de elinden telefonu düşürmeyen, anı yaşamak yerine konseri telefon ekranından izleyen insanlarla alay etmek için konmuş olduğunu düşünebilirim.
yirmi yedi. Kapalı kapılar. Oyuna yeni başlayanlar bilmeyebilirler. Bu yüzden listeye ekledim. Ağustos iki bin yirmi beşte oyuna gelen güncelleme ile iki yeni bölge eklendi. Birisi Köstebek Madenleri, diğeri ise Astral Tapınak. Bu maplere girişler ise bu kapılardan. Kar Vadisi'nde böyle bir yer bulursanız ve kapı kapalıysa açmaya çalışmayın çünkü açılmaz. Aynı zamanda Bimotep çölünde buradaki girişten girdiğinizde yine kapalı bir kapı göreceksiniz. Bu kapılardan geçmek istiyorsanız kovan bölümünü oynayarak son boss savaşını yapmalı ve oyunun hikayesini bitirmelisiniz. Kutlama alanında bir köstebek göreceksiniz. Onunla konuştuğunuzda size bu kapılara artık erişiminiz olduğunu söyleyecek. Oyunu bitirdikten sonra bu bölgelere tekrar gittiğinizde kapıların açılmış olduğunu görebilirsiniz. Bu bölgelerdeki tüm gizli sandıkları daha önce çektiğim videolarda gösterdim. Sandıkları bulamazsanız videomdan bakabilirsiniz. yirmi sekiz. Giysilerdeki göndermeler. Arkadaşlar bu göndermeleri kendim buldum. Sağdan soldan bakmadım. Sizlerin de varsa buldukları, fark ettikleri yoruma yazabilirsiniz. Bu kısım biraz hızlı olacak. Fes. Eski Türk toplumuna yapılan bir gönderme. Ninja kafa bandı. Naruto animesine yapılan bir gönderme. Kağıt torba maskesi. Little Nightmare oyununa bir gönderme. Hanoi kuleleri. Bu doğrudan bir matematik oyunu olan şuna gönderme. Güreşçi maskesi. Çocukken çok izlediğim SmackDown'da maçlara çıkan Rey Mysterio'ya bir gönderme. Haydut maskesi. Bu maskenin beş farklı rengi var ve dördü Ninja Kaplumbağalardaki renkler, bence doğrudan Ninja Kaplumbağalara gönderme yapmışlar. Robot gözlüğü. X-Men'deki Cyclops'a bir gönderme olduğunu düşünüyorum. Çizgi film gözleri. Cuphead'e bir gönderme. Deal with it. Thug Life meme-ine gönderme. I am a Bear gözlüğü. Super Bear Adventure oyunu için Pierre'in yaptığı klipte geçen gözlükler. O müzik klibine gönderme yapıyor. Böyle bir gömlek var. Muhtemelen bir şeye gönderme ama çözemedim. Çocukken Ölü Gelin adında bir çizgi film izlemiştim. Onu anımsattı bana. Size ne çağrıştırıyor yorumlara yazın, bulalım arkadaşlar. Ve ayrıca izlemediyseniz Ölü Gelin animasyonunu mutlaka izleyin. Bence çok beğeneceksiniz. Bu arada pek de gizem sayılmaz ama yine de söyleyeyim. Bu kuklalara yeteri kadar vurursanız kırılıyorlar. Aynı zamanda Kar Vadisi'nde de buranın arkasında bir elektrik prizi var. Neden var bilmiyorum. Ekstralar ve bonuslar. Arkadaşlar bu bonusların birçoğunu kendim buldum ve sizlerle de paylaşmak istiyorum. Koca evde buzdolabının üstünde bir resim göreceksiniz. Bu resim aslında Zelda'ya doğrudan bir gönderme. Bana göre böyle oldukça benziyorlar. Bununla birlikte bazı konservelerin üstünde mister Bear falan yazıyor ama bana göre bu Beans'e gönderme arkadaşlar. İlla ki izleyenleriniz vardır. mister Bean veya mister Beans çizgi filmleri var arkadaşlar. Bu konservede buna gönderme yapmış. Bir diğer gönderme arkadaşlar Peter Pan göndermesi. Burada Peter sos pan gibi bir şey yazıyor. Peter Pan yazdığını açıkça ima ediyor. Burada da Super Bear Entertainment System gibi bir şey yazıyor. Bu da Atari'nin ilk versiyonları, ilk oyun konsollarına oldukça benziyor.
Son olarak YouTube'da sadece izlenme ve abone kazanmak için yalan söylemekten hiç çekinmeyen bir sürü kanal gördüm. Gerçekten olmayan şeyleri varmış gibi küçük resim ve başlıkta yazıyorlar. Ancak videoya girdiğinizde alakasız bir oynanış koyuyorlar. Bu kanalları izlemeyin arkadaşlar. Sizler bu dolandırıcı ve yalancı kanalları izlerseniz bunlar daha fazla böyle içerik çekerler ve insanları kandırırlar. Kanmayın, dürüst insanları izleyin. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Dilerseniz videomu arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Super Bear Adventure sezon iki yakında kanalda olacak. Yeniden başlayacağız ve bütün bölümleri yeniden oynayacağız. Bütün gizli sandıklar, gizli çıkartmalar ve bütün her şeyi beraber yapacağız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
コンコンコン、これこれこれ、こんな感じの音がします。おー、いろんな角度でキラキラキラ。エーエスエムアールじゃないけどエーエスエムアール。超素敵なの。土が固まったみたいな。丹波焼きいくよ。よいしょ。コンコンコン、これこれこれ、こんな感じの音がします。おー、いろんな角度でキラキラキラ。エーエスエムアールじゃないけどエーエスエムアール。超素敵なの。土が固まったみたいな音じゃない？よいしょ。